Almak üzere buyurun, birkaç kelime ederseniz memnun oluruz.
Sayın İl Genel Meclis Başkan Vekili, kıymetli divan, değerli Genel Meclis Üyesi arkadaşlarım, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Demokratik rejimin bir gereği olarak ülkemizde en kılcal noktalara kadar uzanan seçilmişlerin hizmet üretmesinin numune-i misali bir baş örneği olan İl Genel Meclisleri ülkemizde bin dokuz yüz on üçten bu tarafa e, icrai faaliyet ediyorlar. Bu millete, bu memlekete hizmet üretiyorlar. E, ve e, demokrasinin ülkemizde kökleşmesi için çok önemli e, hizmetler, çok önemli e, faaliyetler yaptı İl Genel Meclisleri. E, son e, yıllarda yapılan reformlarla e, İl Genel Meclisleri e, daha önem kazandı. Gerçi e, yapılan son bir e, değişiklikle otuz büyük şehirde İl Genel Meclislerinin, il özel idarelerinin e, kaldırılması demeyelim ona da tek meclis çatısı altında toplanarak hizmet vermeye devam edecek olması farklı bir boyuta taşıdı ama ülkemizde e, elli bir vilayette halen e, il, il genel meclisleri ve il özel idareleri faaliyetlerini e, devam ettirecekler ve hizmet üretmeye bu memleketin yolunu, suyunu, e, vatandaşın e, her türlü ihtiyacını, tarımının geliştirilmesinden gençlik spora kadar her türlü hizmetini ida-, e, idame ettirmeye, geliştirmeye devam edecekler. Bu manada e, ülkenin, ülkede demokratikleşmenin, demokratik rejimin ve cumhuriyetin kök salmasında ve e, ülkenin e, gelişip kalkınmasında il özel idareleri ve il genel meclislerinin çok büyük fonksiyonları oldu, çok büyük katkıları oldu. E, Sinop özelinde de e, ben e, bunu gö-, e, birkaç günlük çok kısa süreli e, buradayım ama gözlemliyorum. E, sizlerin e, faaliyetleriyle, işte şimdi e, öğlenden önce Boyabat'ta bir cenazeye katıldım. E, cenazeye giderken sizin, e, sizlerin katkısıyla, aldığınız kararlarla, e, takip ettiğiniz e, faaliyetlerle yapılmış yollardan geçtim. Orada sizlerin e, katkısıyla e, akan sudan e, içtik. Yani e, köylerimizde e, şu ana kadar bir şey yapılmışsa e, il genel meclislerinin, il özel idarelerinin çok büyük emeği ve katkısı var bunda. Sinop'ta da keza öyle sizlerin katkıları var, emekleri var. Ben e, ilim adına, Bu ili temsil eden e, bir e, kişi olarak hepinize tek tek e, teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Bundan sonra bu mesaiye birlikte devam edeceğiz. Bundan sonra e, birlikte koşturacağız Sinop'un yollarında. Yolu yoksa oralarda, e, suyu akmıyorsa orada hep birlikte çalışacağız. E, hep birlikte gayret edeceğiz. E, ben e, şimdiden e, kıy- e, kıymetli katkılarınızdan dolayı ve değerli mesai arkadaşlığınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.